Ben Muhammed Hayri Aslan. Bugün sizlerle en son İdgam ma'al gunneyi işlemiştik. Bugün de sizlerle İdgam bila gunneyi işleyeceğiz. Hatırlarsınız ki biz bir konuyu işlemeden önce o konunun başlığının kelime olarak ne anlama geldiğini anlatıyoruz, öğreniyoruz. Sonra o konunun ne olduğunu anlıyoruz, öğretiyoruz. Hemen bunun da kelime anlamını öğrenelim. İdgam demek şeddeli okumak demek. İdgam şeddeli okumak demek. Diğer konumuzdan da hatırlarsınız. Bila, la Arapçada olumsuzluk eki. Sız, siz veya hayır anlamına gelir. Burada da gunne neydi? Genizden okumak. Buradaki bila şöyle bir anlam katıyor. Genizden okumaksızın, genizden okumak, genizden ses getirmeksizin şeddeli okumak. İdgam gunne'de ne yapıyorduk hatırlarsınız? Hem şeddeli okuyorduk bu o konu gerçekleşince, hem de burundan genizden ses getirip biraz tutuyorduk. Bunda genizden ses getirmek ve tutmak yok. Bunlar olmaksızın şeddeli okuyacağız. Nasıl olacağını birazdan anlarsınız. Tenvin yani iki üstün iki esre iki ötreden sonra veya nun sakinden bir, bunlardan birinden sonra İdgam bila gunne harflerinden biri gelirse o zaman idgam bila gunne olur. Peki idgam bila gunne harfleri kaç tanedir? İki tanedir. Bunlar da lam ve ra. Lam ve ra. Tenvin nun sakinden sonra bunlardan biri gelirse idgam bila gunne olur. Peki nasıl uygulanır? Nasıl okunur kıymetli öğrenciler? Men la, mesela burada nun sakinden sonra lam gelmiş. İdgam bila gunne harflerinden biri. Men la deyip geçeceğiz. Men la diye tutmak veya genizden ses getirmek yok. Men la min rabbihim. Nun sakinden sonra ra gelmiş. İdgam bila gunne harflerinden birisi. Mir rabbihim diyeceğiz. Şeddeli okuyacağız, geçeceğiz. Sakın ha sakın mir rabbihim gibi yapıp tutmak yok bunda. Gafurun tenvin gelmiş, sonra ra gelmiş. İdgam bila gunne harflerinden biri. Gafurun rahim deyip tutmak yok bunda. Gafurun rahim deyip Gafurun rahim deyip genzimizden ses getirmeyeceğiz. Nasıl okuyacağız peki? Gafurun rahim, Gafurun rahim. Hemen şeddeli okuyup devam edeceğiz. Okuyuşumuzu tamamlayacağız. Tutmak veya genizden ses getirmek gibi bir yanlış yapmayacağız bunda. İdgam bila gunne konumuz da böyleydi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.